Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sekiz Nisan Cumartesi Keeneland Amerika yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yine grup yarışlarının olduğu, hatta şu anda görmüş olduğunuz bir grup yarışlarında olduğu güzel bir program yine Keeneland Amerika'da yer alıyor. dokuz koşuluk program var. Fazla bir vaktimiz de yok. Ben o yüzden e, sizin de fazla vaktinizi almak istemiyorum. Hemen yarış e, programın şablonuyla sizleri baş başa bırakıp veda ediyorum arkadaşlar. Şimdi herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.